Evet arkadaşlar, devam edelim. Bir bağlantı sorunu yaşadık. Yayın kopmuş bir yerde. O yüzden tam kaldığımız yere geri döndük. Anlattığım halde burayı tekrar anlatacağım şimdi. Çünkü o yayına çıkmamış. Gliserol fosfat ve malat aspartat mekiklerini konuşmuştuk. Şimdi başka bir konuyu konuşup sonra bütün şekilleri birbirine bağlayacağız. Şimdi şöyleydi hatırlarsan. Bu taraf sitoplazma. Şurada dış zar olsun mesela. Şurası sitoplazma olsun. Şurası iç zar olsun. Kimseyi geçirmeyen iç zar. Burası da matrix olsun. Dedik ki matrixte TCA dönüyor. Bütün her şey gelecek, orada yanacak. İşte yanarken pıt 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 böyle elektronları topladın kutulara. Getirdin ETZ'ye. ETZ'de abiler birbirine doğru atacaktı. En sonunda kim alacaktı? Oksijen. Neye dönüşecekti? Suya dönüşecekti. Burada açığa çıkan bu enerjiyle sen iki zarın arasına doğru ne dolduracaktın? H artı dolduracaktın. Ne kadar elektron getirebildiysen o kadar çok H artı dolduracaktın. İşte bu elektronlar nereden geldi? Besinlerin TCA'da yanmasından, bir de sitoplazmadaki glikolizden tek bir basamakta gerçekleşen oksidasyon redüksiyon bu tarafa malat aspartat mekiğiyle ya da gliserol fosfat mekiğiyle atılmıştı. Sonuçta bütün elektronları burada topladım. Topladıktan sonra ETZ'de yaptım. Yaptıktan sonra oksijen oldu su. Geldim buraya H artıları attım. Biriktirdim, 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 biriktirdim. Geldim bir kapı açtım. Kapının ucunda bir tribün var. H artılar matrikse doğru böyle foş diye geri dönerken tribün dönecek. ADP alacağım. Fosfat alacağım. Birleştirip ATP yapıp hücreye geri vereceğim. Tamam da unla şekeri ver ki helva vereyim. Hücre bana ADP versin ki, hücre bana fosfor versin ki ben birleştirip ATP yapıp hücreye geri vereyim. Tamam. O zaman iç mitokondri zarının geçirgenliği nasıldı? Çok kötü. Bana ne lazım? Taşıyıcı proteinler. Bu taşıyıcı proteinler iç mitokondri zarının protein içeriğini yükseltir miydi? Yükseltirdi. İşte bu adamlar taşıyıcı proteinlerden bir tanesinin adı adenin nükleotit translokaz. Niye? Bak dışarıdan ADP alıyorum. Yaptığım ATP'yi hücreye veriyorum. Bunu değiştiren kapının adı adenin nükleotit translokaz inhibitörü atraktilozit. Dışarıdan bana fosfat da lazım. Fosfatı aldığım kapının adı fosfat translokaz inhibitörü N-etilmelamid. Aldım ADP'yi, aldım fosfatı. H'lar bana geri dönerken tribün döndü. ADP ile fosfatı birleştirdim, ATP yaptım, hücreye verdim. Şimdi birazdan bütün şekilleri birleştiriyoruz. Bak bu baktığımız adamın adı ETZ. Elektron transport zinciri. Çevirdim şekli yana doğru, bir de öyle bakıyoruz şimdi. Elektron transport zincirine bakıyoruz.
İç zar üzerinde oturan protein abiler. Bir bak bakalım. Şimdi burada Matrix'te dönen fırının adı neydi? TCA. Matrix'te bu dönen fırının adı TCA. Her şey gelip nerede yanacaktı? TCA'da yanacaktı. Üst taraf, dış taraf. Bak şu mitokondrinin iç zarı kimseyi geçirmiyor. Şu mitokondrinin dış zarı. Onun da yukarısında aslında ne var? Sitoplazma. Tamam, burada glikoliz oluyordu. Hatta ben neyi biliyorum? Glikolizde tek bir basamakta dolan NADH kutusu ister bu tarafa NADH olarak geçti bak. Kim geçirtti bunu? Malat aspartat meki. Ya da bak buradan bir adam gidiyor. NAD'la gelen FAD'la gidiyor. Bu adamın adı ne? Gliserol fosfat meki. İster bununla ister onunla. Bir şekilde ben bunları Matrix'e doğru topladım. Aynı zamanda TCA dönerken açığa bir sürü NAD'lar, FAD'lar, dolu kutular çıktı. Onları da ETZ'ye getirdim. ETZ iç zar üzerinde oturan protein abiler sistemi. Bu abilerden kompleks 1, kompleks 2, kompleks 3, kompleks 4 dediğim protein abiler var. Bir de koenzim Q dediğim biri var. Koenzim Q dediğim adam protein yapılı olmayan ETZ elemanıdır. Yapıca kolesterole benzer, izopiren türevidir. Yapıca asla proteine benzemeyen adamdır koenzim Q. Sistemde iki tane hareket edebilen adam var. Diğerleri zara çakılı. Bir tanesi koenzim Q böyle böyle gidip gelebiliyor. Diğeri de şu iki zar arasındaki boşlukta duran sitokrom C hareket edebiliyor, yürüyebiliyor. Kompleks 1 dediğim adamın içerisinde demir sülfür merkezleri var. Kompleks 2 dediğim adamın içerisinde demir sülfür merkezleri var. Kompleks 3'ün iki bacağı var. Sitokrom, sitokrom. Sitokrom demek arkadaşlar proteinlerdir ve sitokromlar insanda demir kofaktör olarak demir kullanan proteinlerdir. Ve sitokromların varlığı hem burada ETZ'de hem karaciğer sitokrom P450 detoksifikasyon sisteminde birçok yerde sitokrom varlığı hayatidir ve bunlar hem içeren proteinlerdir. Hemin ortasında da demir var biliyorsunuz. Başka kompleks 4'te sitokrom A, sitokrom A3. Başka kompleks 4'te bakır. Başka kompleks 3'ün içerisinde sitokrom B, sitokrom C1 isimli sitokromlar. Bak her yerde demir sülfür, demir sülfür, demir sülfür. Sitokromun içinde demir, sitokromun içinde demir. Bak sitokrom demir. Bak burada bakır. Bak burada demir. Bak burada demir. Abi bu ne ağır metal sanayi gibi ya.
Arkadaşlar hep söylüyorum. Yaradan teli germiş. Senin burada yapacağın şey ne? Elektron atlatmak. Sen bunu tahtanın üstünde atlatabilir misin? At plastiğin üstüne atlatabilir misin? Buraya iyi metaller koyman lazım. İletken şeyler koyman lazım ki elektron gitsin. Hatta öyle bir şey koyulmuş ki en sona, asla unutma. En sonda bakır var. Bütün bu sistemde bana at oynarım, bana at oynarım diye elektronu çağıran kimdi? Oksijendi. En sonunda oksijen alıp ne olacaktı? Su olacaktı. Bak en sona bakır koymuş. Diyor ki son oksijen tükenene kadar bu elektronları çekmeye devam etsin. ATP üretimi devam etsin. Bakır doğada altından sonra en iyi iletken biliyorsunuz. Buralardaki demirlerin, bakırların, demir sülfür merkezlerinin varlığı hayatidir, bunu unutma. Şöyle kabaca bir tanımış olduk. Daha çok detayları var ama kabaca bir ETZ'deki adamlarımızı tanımış olduk. Şimdi gelelim olaylar nasıl gerçekleşiyor? Ne oluyor da biz bu sistemde ATP'yi üretebiliyoruz? Bir yakından bakalım. Şöyle oluyor. Ben istiyorum. TCA'da elektronlar fırlıyor. İstersen de az önce anlattığım gibi glikolizden gelmiş olsun. Nereden gelmiş olursa olsun. Matrix'e gelmiş NADH kutusu nerede? Matrix'te. Elektronları her zaman kompleks 1'e verir. Kompleks 1 elektronu kompleks 1'den 2'ye geçer. Öyle bir şey yok. Kompleks 1 elektronlarını her zaman koenzim Q'ya verir. Kompleks 2'nin adı süksinat dehidrogenazdır. A dehidrogenaz. Dehidrogenazlar ne grubu enzimde? Hatırla, oksidoredüktaz grubuydu bu. Oksidasyon, redüksiyon, elektron alma verme, kutu doldur, boşalt. Bak hep oralarda çalışırlardı. Burada dönen şeyin adı aslında TCA. Yani kompleks 2 dediğimiz şey aslında TCA'nın bir basamağı. Bak, süksinat fumarat olurken FAT kutusu dolduruyor. FAT kutusunu Q'ya veriyor. Süksinat fumarat olurken FAT kutusu dolduruyor. FAT kutusunu Q'ya veriyor. Q elektronu aldı. Başka. Yukarıdan bak gliserol fosfat mekiği geliyor. Sen onu tanıyorsun. Glikolizde oluşmuş bir NADH kutusunu FAD olarak gönderen adam FAD da kime doğru? Q'ya doğru. Bu adam kim? Gliserol fosfat mekiği. Sen onu tanıyorsun. Bak aşağıdan bir adam geliyor. Yağlar yanıyor arkadaşlar. Yağ asitleri, açiller. Ben hep söylüyorum. Yağ asitleri Arap şeyhidir. Para kimde? Araplarda. Elektron kimde? İnsan vücudunda elektronu para gibi düşün. ATP yapacak çünkü. Elektron kimde? Yağlarda. Bak yağlar oksidasyona uğruyorlar. Yağlar yanıyor.
Bu yağların yandığı bir sürü basamaktan biri. Açil-CoA dehidrogenaz basamağı aslında bir beta oksidasyon, yani yağ asidi yakma reaksiyonu. FAD kutusunu dolduruyor. Elektronları Q'ya veriyor. O zaman dur. Q kimlerden aldı? Matrix'teki NADH'lar elektronu kime? Kompleks 1'e. 1 kime? Q'ya. Hem TCA'nın hem ETZ'nin elemanı olan kim? Süksinat Q'ya. Yukarıdan kim geliyor? Kutusunu kime verdi? Q'ya verdi. Q 4 yerden topladı. Sitokrom C1. Q kime versin? Sitokrom B bacağına. Sitokrom B bacağı kime versin? Sitokrom C1 bacağına verdi. Bir adam var çaycı. Hiçbir kompleksin elemanı 10 proton atmış oldu. Bir NADH sisteme buradan girip sonuna kadar gittiğinde 4, 8, 10 proton atmış oldu. Kompleks 1 dışındaki tüm girişler bakalım. 3 yerden dağılıyordu. Gliserol fosfat mekiği, kompleks 2 ve yağlar. Buradan tüm girişler FAD üzerinden olur. İşte FAD'lar elektronlarını verdiklerinde 4, 6 proton yer değiştirdi. Burada 10 proton, burada 6 proton yer değiştirdi. Her buradan biraz sonra kapı açacağım. Hatırla, şöylesine öğrettiğimiz şekli çevir buraya koy. Gel buraya bir kapı açalım. Kapının ucunda tribün olsun. Her dönen 4 proton kapıyı bir kere çevirsin, bir ATP yapıp hücreye verelim. Her 4 proton bir ATP ise bir NADH girdiğinde sonuna kadar gittiğinde 10 proton değiştiğine göre bir NADH insana kaç ATP verdi? ETZ'ye giren bir NADH 2,5 ATP verirken kompleks 1 dışındaki tüm girişlerde sonuna kadar takip edersek bir FADH2 6 proton yer değiştirdiğinden 1,5 ATP vereceğini görüyoruz. Bu şeklin sonuna eklenmiş halini bir görelim. Kafamızda bir bütünleşsin. Buyurun bir görelim. Kafamızda bir bütünleşsin. Bir tekrar daha yapalım son kez. İki şekli birleştirmiş olalım. Buyurun. Bakın arkadaşlar, ETZ'yi görüyorsunuz, daha derli toplu bir şekil. Burası matrix. Bu en yakın zar, iç zar. Zarlar arası aralık, intramembraner aralık, dış zar ve onun da dışında sitoplazmanın varlığını görüyoruz. Matrix'te sürekli dönen şeyin adı neydi? TCA. Süksinat fumarat alırken FAD kutularını dolduruyorduk. Bunun adı kompleks 2 idi. Diğer adı neydi kompleks 2'nin? Süksinat dehidrogenaz. Hem bir ETZ adamıydı hem bir TCA adamıydı. Verecekti FAD içindekileri Q'ya. Yukarıdan kim gelirdi aslında? Bak burada çizmedik ama DHAP'la gliserol 3 fosfat arasında dönen ve NAD'la geleni FAD'la gönderen.
Gliserol fosfat mekiği dönerdi. Aşağıdan açiller yanardı. FAD doldururlardı, Q'ya verirlerdi. Q verirdi 3'e. 3 verirdi sitokrom C'ye. C verirdi 4'e. 4 verirdi oksijeni alır su olurdu. Sen bu sırada kompleks 1, kompleks 3 ve kompleks 4 üzerinden 4-4-2 taktiğiyle oynuyoruz bak. Kompleks 1 üzerinden 4 tane. Kompleks 3 üzerinden 4 tane, kompleks 4 üzerinden 2 tane proton atardın. Yani bir NADH'ın serüvenine bakarsan sonuna kadar NADH gelip su olduğunda 10 proton yer değiştirirken diğer 3 girişten FAD girdiği için bir FAD girip sonuna kadar gittiğinde 6 proton yer değiştirir. NAD'lar 2,5 ATP, FAD'lar 1,5 ATP eder diyoruz. Burada yığdın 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 protonları, gel birleştirelim. Geldin bir kapı açtın. Kapının ucunda bir tribün var. Protonlar bu delikten geri döndükçe her dönen 4 proton için bir ATP yapıyorsun. Bu dönen tribünün iki parçası var. Birincisi F0 parçası, diğeri F1 parçası. F0 parçası protonların döndüğü deliktir. F1 parçası tribünün ta kendisidir. Ve bunun birlikte adı kompleks 5 ya da diğer adıyla ATP sentaz kompleksidir. Peki bu olayda ne oldu? Bak şu oldu. Bütün yol boyunca oksidasyon redüksiyon yaptık. Oksidasyon redüksiyon, oksidasyon redüksiyon, kutu doldur boşalt, elektron at. En sonunda ne yaptık? En sonunda dışarıdan aldığımız fosforu dışarıdan aldığımız ADP ile birleştirip ATP yaptık. Yani adı fosforilasyon. O yüzden sistemin bütün olarak adı oksidatif fosforilasyondur. İnsanoğlu böyle ATP elde ediyor. Gençler tabii gönül ister. Hep her şeyi konuşalım. Karbonhidrat metabolizmasını bitirelim, lipid metabolizmasını bitirelim, oradan yürüyelim gidelim. Daha çok şeyler konuşalım tabii, çok istiyoruz. Her şeyi size anlatmak istiyoruz. Ama tabii şöyle bir durum var. Bunlar tanıtım için yapılmış çekimler, sınırlı sayıda yapılmış çekimler. Peki filmin devamını izleyebilir miyiz? Filmin devamını izleriz. Filmin devamı, bu derslerin devamı ve tüm kıymetli hocalarımızın dersleri, filmin devamı TUSWorld'de, TUSWorld şubelerinde ve Doktor Sema Tusworld Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Hepinize meslek hayatınızda ve önünüzdeki sınavlarda başarılar diliyorum. İnşallah bir gün bir yerlerde görüşmek üzere.